Merhaba arkadaşlar, bizimle Minecraft yapıyoruz ve çiftlerdeyiz. Hayvan çiftliği yapacağımızı unuttunuz sanırım. Hadi uçuş. Ben beğenmiyorum hiç. Şuraya da yapalım. Şuraya da yapalım. Şuraya da yapalım. Şuraya da. İsrafımızı başta nereye yapsak? İsraf. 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 İsraf.
İsraf ne demek oğlum?
Bir şey işte.
İsraf, boşa harcamak demek.
İsraf.
Sen boşa mı harcıyorsun?
Hayır. Hepsi daha en iyisi. Boş harcamıyorum ki.
O zaman israf değil.
Mouse ilerlemiyor, söyleyeyim size. Onun için bilgisayarın üzerinde yapmayı pek güzel. Tam tahtanın üzerlerini yapmalıyım. Nasıl yapıyorum bilmiyorsunuz hiç. Kocaman bir çiftlik. Unutmayın. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Birbirine değmesinler iyice. O uçan bir şey.
Bu çitleri yapınca yaratıklar geçemeyecek mi?
Yok, yaratıklı bölümde değilim ki.
Hmm.
Sadece abim e, toyunla köpek yumurtası verecek, o kadar. Onun için.
Yani yaratıklı bölümde değilim hala. Yaratıkları sadece kılıçlı okla yenebilirsin. Enderman biraz zor olabilir. Onu da abimlere bırakacağım. Enderman'e. Enderman ustaları ben değilim arkadaşlar. Köpeklerim kaybolmasın. Hiç. What? Toprak değil. Çit. Şimdi yumurtaları istemeye geçiyorum ben.
Evet.
Abimden yumurtaları isteyeceğim.
Yumurta mı oluyor bu şeyde? Yavru olmuyor mu?
Ee, büyütünce büyükler oluyor, besleyince de yavru oluyor.
Tamam. Git iste bakalım hadi.
Aa, temim yok. Temik yemim yok hiç. Temit almadım.
Al bakalım.
Köpekler için temit almalıyım. Bir de şurayı açalım. Ne çıkacak bundan? Hadi. Saman ve köpek yemi. Bir yerde olacak o. Kemik yok bende asıl. Kemik. Kemik. Kemik nerede? Kemik.
Kemik nerede? Heh. Şimdi abimden iki tane yumurta isteyeceğim. Bakalım.
Abim şimdi bak yumurtayı eline alıyorsun. Bu buraya bastın ya. Bu böyle çıkıyor. Sonra kemik veriyorsun. Ups.
Sağ, sağ klikle.
Nasıl veriliyor kemik? Kemik?
Sağ klikle veriliyor. Hangisine bastın?
Heh. Şimdi bak köpek böyle etrafında kırmızı şey oldu. Tekrar göstereyim. Kurtu koyduk. Ee, kemiği aldık. Kurtun üstüne geliyorum. Basılı tutuyorum. Yiyor. Kalp çıktığı zaman evcilleşiyor. Sonra şöyle göstereyim abi. Kurtu koyayım buraya. Sonra koyun var. Artık artık koyun da koyabilirsin. Koyunlarına saldırmazlar. Ama vahşi olurlarsa koyunlarına saldırırlar. Tamam mı?
Hı.
Şu da tavşan yumurtası.
Aa, tamam. Hı. Son yumurtasına gerek yok ki ya. Durun bir siz. Durun bir. Durun bir siz. Size saldırmak istemiyorum sadece. Aa, et. Ne güzel bir et. Toyun koymayacağım. Toyun yumum. Siyah. Ben şimdi. Siz burada durun köpeklerim. Ne güzel. Bak.
Uh, değişik değişik. Bir sürü tavşanım şimdi.
Oldu mu oğlum?
Oldu bak, tavşanım var.
Çok güzel.
Ne güzel değil mi?
Arkadaşlarına da söyle.
Arkadaşlar bakın, bunlar tavşan. Diğer bahçede de köpeklerim var. Tur köpekler ama evcil. İki tane yeter bana. Arkadaşlar bakın, kahverengi yumurta tavşan. Diğer yumurta ise tur. Diğer yumurtanın ne olduğunu bilmiyoruz. Bu da toyun yumurtası. Bunun ne olduğunu hiç bilmem ben. Kemiğim de bir sürü. Yumurtaları kaldırmalıyım. Yumurtaları dokunmamak için. Etim dursun bir şurada. Sığmıyorum. Havlamayın bir siz de. İlla amacınız alttan geçmek mi? Hadi. Havlamayın bir ya. Merhaba. Bunun adı Yum. Bunun adı Yumut olsun, diğerine de e, Sarı Murat olsun. Şimdi uyumalıyız. Sen bana bakmasan. Merhaba. İyi misin? Tavşanlardan bayağı bir fazla yaptım. Yumurtaları bir yere kaldırmadım. Şuraya kaldırsak olur mu? Ee, yumurtalarım burada dursun. Yumurtalarımı dokunmamak için buraya sığdırdım. Yemeklerim de orada falan dursun. Samanım nerede? Saman.
Siz ne istiyorsunuz benden? Allah. Dur bir sen. Anladın mı? Dur. Hı. Tavşanlar. Hmm. <laughs> Baba tavşanların zıplayışına baksana.
Evet.
Yürüyorlar. Şimdi uçmalıyız. Wow, çok güzel bir yiyecek çıktı. Hmm. <laughs> Baba baksana minik tavşan yalnız başına.
Evet.
Evet. Köpekleri içeriye aldım. Bunlarla dostlar. Çünkü bunlar Türk'tü. Şimdi tepki verdiğimiz için dost.
Tamam.
Birinin adı dost, şunun adı da Yumat.
Tamam.
Yumat'la dost.
Çok güzel.
Ha, ben ne yaptım? Yine ya, yine, yine satışacaklar. Hadi satıştılar, yine satışmalarına izin vermem.
Yol açmaktan yoruluyorum. İçin toprak eti. Küçük tavşan önüne bat. Köpek önüne bat. Köpek önüne bat. Dur bir. Yeah. Hı hı. Gel buraya sen. Heh. Senden alacaklarım var. Wow. İster misin? Dur bir. Dur bir sana şu eti vereyim mi? Dur bir köpeğim. Dur bir sana bir şey vereceğim. Neden yemedin? Yesene kardeş. Hı. Et yerler sandım ben. Dın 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 dın. Hadi. Burada bitti Minecraft.
Yapmıyoruz.
Bay bay arkadaşlar. Bitti oyunumuz. Böyle değişim hep.